Merhaba arkadaşlar. Şimdi sorumuzun çözümüne başlamadan önce arkadaşlar grafiği bir yorumlayalım. Şimdi A bitkimiz başlangıçta boyu neymiş arkadaşlar? 2 santimmiş ve 2 yılda arkadaşlar 4 santime ulaşmış. Yani A bitkimiz 2 yıl sonra arkadaşlar 2 yıl sonra 2 santim uzamış. Demek ki A bitkisi arkadaşlar 1 yıl sonra ne kadar uzayacaktır? 1 santim uzayacaktır. Şimdi B bitkimize bakalım arkadaşlar. Bakın başlangıçta boyu 0 santim ve aradan 4 yıl geçtiğinde 2 santim uzamış arkadaşlar. 4 yıl sonra 2 santim uzamış arkadaşlar. O zaman bu bitkimiz 1 yıl sonra ne kadar uzayacaktır arkadaşlar? 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 santim uzayacaktır. Bunlar ne? Yıllık uzama oranları. Bu A bitkimiz, bu B bitkimiz. Şimdi ne demiş arkadaşlar? A ve B bitkilerinin yıllara göre boylarının değişim göstermektedir. Kaçıncı yılda boylar farkı 11 santim olur. Şimdi arkadaşlar bir bitkimiz 1 yıl sonra 1 santim, diğeri 1 yıl sonra 1 bölü 2 santim uzamıştır. Ve A bitkisinin başlangıçtaki boyu 2 santim, B bitkisinin başlangıçtaki boyu 0 santim. Yani A daha uzun olacaktır arkadaşlar. Yani A bitkisinin boyu kaç yıl sonra B bitkisinin boyundan 11 santim uzun olur. Şimdi arkadaşlar hemen yazalım denklemimizi. Şimdi A bitkisinin başlangıçtaki boyu 2 artı aradan x yıl geçsin arkadaşlar. Yılda ne kadar uzuyor? 1 santim. X çarpı 1 neye eşitmiş arkadaşlar? B bitkisinin boyu başlangıçta neydi arkadaşlar? 0 artı x bölü 2 artı ne diyeceğiz arkadaşlar? 11. Çünkü aralarındaki fark kaç yıl sonra 11 santim olur demiş arkadaşlar. Şimdi buradan 2'yi bu tarafa attığımızda arkadaşlar 11 eksi 2 burada ne olur arkadaşlar? 9 kalır. X'ten x bölü 2'yi çıkardığımızda ne kalır? X bölü 2. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar x ne olur? 18 santim olur arkadaşlar.